Sky Media özel sektörü sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Özel sektör programında bu haftada sizlerle beraberiz. Her hafta olduğu gibi farklı sektörlerin nabzını tutuyor, öncü ve yenilikçi projeleri sizlerle buluşturuyoruz. Günümüzde artık hepimiz biliyoruz ki siber güvenlik, yazılım ve bilişim hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Üstelik bu alanda çok sayıda yerli firmamız faaliyet gösteriyor. Peki uluslararası rekabette nasıl öne çıkabiliriz? Cevap aslında çok net: güven. Bu nedenle yerli ve milli firmalarımızın geliştirmiş olduğu ürünler ve sistemler etik ilkelere bağlı kılınarak özenle test ediliyor ve uluslararası standartlara uygun şekilde belgelendiriliyor. Böylece hem güven duygusu pekiştiriliyor hem de dünya sahnesindeki gücümüzü arttırıyoruz. Şimdi sözü belgelendirme alanında önemli çalışmalar yürüten konuğumuza bırakıyoruz.
Türkiye'de yazılım, bilişim, yapay zeka ve siber güvenlik alanında faaliyet gösteren milli ürünler uluslararası kalite standartlarına göre test ediliyor. Bu çalışmalar firmaların küresel pazarda rekabet gücünü artırmayı hedefliyor.
Yerli ve milli firmalarımızın yerli ve milli ürünlerinin ve sistemlerinin güvenilirliğini ve etik kurallarına uyup uymadığını test edip belgelendirme yapmaktayız. Bu da yerli firmalarımızın uluslararası pazara çıkmasını, rekabet gücünü artırmasını ve ihracat yapabilme şansını artırmasına vesile olmaktadır.
Firmalar için sızma testleri kurumların prestijini korumak adına önemli bir faktör. Bu testler olası güvenlik açıklarını önceden tespit ederek kurumların itibarını güçlendiriyor.
Biliyorsunuz şu an dijital çağda siber güvenlik ve sızma testleri çok önem arz etmektedir. Kamu kurum ve kuruluşları ve özel sektör firmaları kritik varlıklarını korumak zorundalar itibar açısından. Biz de bu bağlamda sızma testleri ve siber güvenlik testlerini yapmaktayız.
Firmalar yapay zeka sistemlerinin güvenilir, etik ve sürdürülebilir olduğunu göstermek için uluslararası standartlarda test ediliyor. Testi geçen firmalar ise uluslararası arenada rekabet gücü kazanıyor.
I S O kırk iki bin bir Yapay Zeka Yönetim Sistemleri standardı dünyada yeni çıkan bir standarttır. Buradaki amacımız yapay zeka geliştiren firmaların e, yapay zeka yazılımlarının güvenliğini ve etik kurallara uyup uymadığını ve doğrulanabilir olduğunu aslında test etmek ve belgelendirmek.
İş sürekliliği, bilgi güvenliği ve kişisel veri gizliliğinde uluslararası standartlara entegre çözümler, şirketlere güvenilir bir yapı kazandırırken süreçlerde hem zaman hem de maliyet avantajı sağlıyor.
I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, I S O yirmi yedi bin yedi yüz bir Kişisel Verileri Koruma Yönetim Sistemi, I S O yirmi iki bin üç yüz bir İş Sürekliliği Yönetim Sistemi standartları birbirleriyle entegre olabilen, denetimlerini kolayca entegre yapabileceğimiz standartlardır. Biliyorsunuz bilgi güvenliği çok önemli.
Kişisel Verileri Koruma Kanunu da Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde çok önem arz etmektedir. Bu standartlardan denetimleri entegre yapmak firmalara hem ekonomik açıdan hem de zaman açısından kazanç sağlamaktadır. Hatta bu standartların yanında I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, I S O kırk beş bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi gibi diğer standartları da entegre ederek birçok standarttan entegre tek bir denetim yapabilmekte ve birçok belgeyi aynı anda verebilmekteyiz.
SPICE standardı olarak bilinen model, yazılım geliştiren firmalar için işletme yönetiminde önemli bir etken. Bu standart yazılım geliştirme süreçlerinin değerlendirilmesi, iyileştirilmesi ve yetkinlik seviyelerinin belirlenmesini sağlıyor.
SPICE dediğimiz Software Process Improvement, yani yazılım geliştirme süreçleri iyileştirmesi dediğimiz I S O on beş bin beş yüz dört ve yerine geçen I S O otuz üç bin ailesi olan standartlardır. Dediğim gibi yazılım geliştiren firmaların yazılım geliştirme süreçlerinin iyileştirilmesi, e, testlerin yapıldığının test edilmesi ve belgelendirmesinden ibarettir. Zaten Sanayi Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı yönetmeliklerinde, e, bu SPICE standardından seviye iki düzeyinde belge almak zorunludur.
Siber güvenlik, yapay zeka ve kişisel veri koruma yasalarına uygun testler yapılarak belgelendirme sağlanıyor. Bu süreç firmaların uluslararası arenada aktif olmasına katkı sunuyor.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi tüm bu I S O standartları uluslararası standartlardır. I S O dediğimiz şey zaten yüz seksen tane ülkenin üye olduğu International Standardization Organization'dır. Türkiye'de bu yüz seksen tane ülkenin içindedir. Dolayısıyla bu I S O standartlarından TÜRKAK'tan akredite olarak belgelenme faaliyeti ver-, verdiğimiz zaman belgelerimiz uluslararası geçerli olmaktadır. Bu da tüm Türkiye'deki firmalarımızın uluslararası pazara çıkmasına vesile olmaktadır. Bu bağlamda biliyorsunuz Avrupa'da siber dayanıklılık yasası, yapay zeka yasası ve G D P R dediğimiz kişisel verileri koruma kanunu ile ilgili yasalar çıkmıştır. Ülkemizde de kamu kurum ve kuruluşları bu yasaları alıp yönetmelik haline getirmekte ve ülkemize zorunlu tutmaktadır. Biz de bu bağlamda Avrupa'da çıkan bu yasalara göre yine test ve belgelendirmemizi yaparak TÜRKAK'tan akredite olarak ülkemize hizmet etmek istiyoruz.
Ortak kriterler ve yapay zeka yasası Türkiye'ye uyarlanarak kapsamlı belgeleme hizmeti sunuluyor.
Avrupa'daki siber dayanıklılık yasası, yapay zeka yasası ve E U C C dediğimiz Common Criteria ile ilgili belgelendirmeler konusunda da yine Avrupa'daki ve dünyadaki gelişmeleri yakından ve anlık izleyerek, ülkemize getirerek bu konularda öncü olmak istiyoruz. Yazılım, bilişim ve siber güvenlik ve yapay zeka konularında yaklaşık bin tane şirkete belge verdik. Yine en güzel şekilde belge vermeye de devam etmek istiyoruz. Bu bağlamda yerli ve milli yazılım firmalarımızın da ihracatının artırmasına vesile olmaktan gurur duyuyoruz.
Özel sektörü burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta fark yaratan girişimler ve projelerle yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Sky Media özel sektörü sundu.